Tesco Pros do cool tricks. İzleyelim bakalım. Bir gecede cahil kaldık ama. Evet abi izlemeyeceğiz reklamını 20 yıl. Aynen.

Yani az önceki az önceki izlediğimiz bütün hareketlerden farklı olan tek bu var şu anda. Hani kayda değer bu videoda olması gereken bence. Diğerleri herkesin bildiği ve yaptığı şeyler. double mate really good out of here look at hunter it actually be a nightmare here they come the airstrike tactical news coming in foot kill landing oh my goodness kim lambu lale amına <laughs> kodum <laughs> So I'm a legendary player now. We see Watson with a perfect shot and Guardian. Dick Booth, baby! Don't fuck around! It's just though, the way that this game the way that Fallen is playing is so impressive. blocks the, fucking, the Xbox, mode, That's brutal. Güzel. Güzel. Normal. <laughs> Kim lan bu lale ölen? Gerizekalı ki kim o bunu? Bam diye kafamı var ya böyle böyleyim bak. Kesin böyleyim arkasından. How? Where the fuck is he? Muhtemelen böyle bir tepki falan vermişimdir yani. <laughs> Güzel. Standart. Oh, Standart. Güzel. Güzel bunlar. Eee neden delay koyuyorum? Kim dost diyor? Abi FPL'de olabiliyor. Birazcık koyuyorum o yüzden.